Murat Dalkılıç'ın e, baş dansçısı olduğu söylenen e, Ömer Yeşilbaş adlı kişi bir Rus şarkıcıyla, bakın fotoğrafta görüyorsunuz altta kızıl saçlı e, Taşa imiş adı da. E, onunla yazışıyor. O yazışmaları şimdi burada okuyacağız.
Eyvah eyvah.
Ve o yazışmada a, hanımefendi, bilemiyorum sen daha iyi bilirsin.
Bu Facebook platformu mu? Evet, Facebook galiba.
O yazışmada hanımefendiye evet Murat'la tanışabilirsin, onunla iş yapabilirsin ama e, bunun karşılığında hatta şu ifadeyi kullanıyor.
Twitter.
Murat biraz sapıktır. Geldiğinde Murat'la e, yatman gerekir gibi daha da aslında sert bir ifade.
Yani Murat'ın dansçısı bunu bunu o kız e, a, şey söylüyor. Murat'ın dansçısı, Murat'ın arkasında dans eden erkek dansçısı Ömer Yeşilbaş.
Murat'ın erkek, bak erkek dansçı, baş dansçısı Ömer Yeşilbaş adlı kişi e, kıza bu mesajları e, yazıyor.
Kıza böyle söylüyor.
Hatta şimdi birebir okuyalım ki net anlaşılsın.
Of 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 of. Of of. Hı hı. Evet evet okuyalım.
E,
Keşke bende de olsaydı seslendirdik.
peki bir saniye. Şimdi e, onu vereceğiz.
Varsa ekran görüntüsü alın.
Evet bir gelsin. Ben de buradan okuyayım. Şimdi şöyle başlıyor.
Hiçbir şey görünmüyor.
Senin koreografiyi çok seviyorum diyor. Ee, Rus şarkıcı. Ama doğru diyor. Gülen bir surat var. Çocuk da Ömer Yeşilbaş adlı Murat Dalkılıç'ın baş dansçısı da ben on altı senedir bu işin içindeyim diyor. Kız maşallah diyor. Rus kız şarkıcı.
Hı hı.
Ondan sonra sen ne zaman geliyorsun diyor çocuk. Ömer Yeşilbaş. İki gün sonra haber vereceğim diyor. Çocuk kalmaya yer bakma diyor İstanbul'da. Beraber kalırız diyor.
Neymiş?
Evet, kalmaya yer bakma, beraber kalırız diyor. Kız da dokuz Mart'ı düşünüyorum gelmek için diyor. Tabii Türkçesi biraz kırık. dokuz Mart düşünüyorum gelmek yazıyor. Herhalde o ara Google Translate'ten çeviriyor. Tamam teşekkür ederim diyor. Kalmaya yer bakma teklifine. Tamam teşekkür ederim diyor. Altta görüyorsunuz bakın. Ee, Murat Dalkılıç'ın baş dansçısı Ömer Yeşilbaş. Rica ederim ve seni Murat Dalkılıç'la tanıştırırım diyor. Mesajın, mesajlaşmanın ilk sayfası bu. Burada Murat Dalkılıç'la tanıştırırım diyor. Kalmaya yer bakma diyor. Ben de kalırsın diyor.
Ha, kızın öyle bir talebi yok yani.
<sighs> Nasıl bir talebi?
Hani seni tanıştırırım derken çocuk ilk teklif o yapıyor. Yoksa kız teklif mi etmiş önceden?
Şimdi kız da şarkıcı, o da dansçı, koreografisini beğeniyormuş falan herhalde. Ee, fakat çocuktan böyle bir atak geliyor. İkinci sayfa e, bir başka yazışma. Merhaba canım. Ee, ekranda değil mi? Büyütelim onu.
Hı.
Merhaba canım diyor. O da merhaba diyor. Ben Murat'la konuştum, fotoğrafını gösterdim. Yani Ömer Yeşilbaş adlı baş dansçı kızın fotoğrafını Murat'a gösterdiğini söylüyor. Görüşürüz dedi.
Eyvah eyvah.
Murat görüşürüz demiş. Murat bu arada Merve Boluğur'la evli değil mi?
Merve Boluğur'la evli. Hı hı.
Evet ben Murat'la...
Onlar da bir sıkıntılı bir dönemden geçiyor yalnız e, diye her yerde haberler çıktı. Onu da söyleyelim.
Evet. Görüşürüz dedi. Benim evde görüşeceksiniz diyor. Baş dansçı Ömer Yeşilbaş. Benim evde görüşeceksiniz diyor. Kız da güzel diyor. Kız da yani güzel paslar veriyor.
Kızlar yere güzel.
Kız güzel pasla veriyor. Bak tamam başka yer arama diyor, mekan, otel motel.
O da tamam diyor.
Bende kalırsın diyor, tamam diyor.
Ha, çocuğun evinde kalacaklar.
Sonrasında Murat'a gösterdim fotoğrafını. Seninle tanışmak istedi. Benim evde görüşeceksiniz diyor. Ona da güzel diyor.
Tamam diyor.
Senin geleceğin tarih belli mi diyor çocuk.
Dokuzuydu, ne oldu?
Bak devamında senin geleceğin tarih belli mi dedikten sonra seksi kıyafetler getir. Sen ondan beste falan da alırsın diyor.
Ah! Ya inanmıyorum.
Bircan şaşırmaya başladı.
Şu an oku, ben göremiyorum ya, sen okuyunca görüyorum, biliyorum yani.
Evet. Evet. Seksi kıyafetler getir, sen ondan beste falan da alırsın diyor. Kız Allah Allah diyor ve gülüyor.
Allah Allah da diyor kıza bak sen. <laughs> Bak şimdi.
O translate'ten direkt çevirttiriyor.
Direkt çevirtiyor değil mi? Evet. sekiz Mart mı dokuz Mart neyse geliyor sonra.
dokuz Mart tarihini tekrar hatırlatıyor. Ee, sonrasında sen güven bana diyor çocuk.
Bak şimdi.
Güveniyorum canım diyordu. <laughs> G yerine D atmış.
Tamam.
Güveniyorum canım. Yani güveniyorum canım, güveniyorum canım.
Evet.
Rusçası güveniyorum canım.
Peki güveniyorsa bu iş niye buraya yansıdı? Nereden biliyoruz biz bunu?
Ha, oraya da oraya da
Ee, kız yansıtmış.
Hayır kız yani kız
geliyor.
Sözcü Gazetesi'nin haberi.
nasıl güveniyor? Kız hiç güvenmemiş yani.
Ha bir şey söyleyeceğim. Çocuk kıza güvenmeseymiş keşke.
Anladım, kızın pek güvendiği yani o... Ya baştan sona yalanmış yani.
Ee, Nihat'cığım aslında sorun şu. Çocuk güvenilir bir çocukmuş ama kıza güvenmekle hata yapmış. Bak gördün mü? Kız güvenirken asıl yani ona güvenirken kız yapmış yapacağını.
Hayır Murat niye burada şimdi tost oldu arada onu
Tamam.
Bence de yani Murat niye
anlamadım ya.
Evet bakın burası çok önemli.
öyle oldu?
Nihat bu senin lafın. Bakın burası çok önemli diyorsun ya.
Murat tost.
Bakın burası çok önemli.
<laughs> Nihat biliyorsun.
Hayır vallahi Murat tost olmuş arada yani. Şimdi iki kişi
Bakın bir de Nihat, Nihat
Büyütelim.
arasında geçen muhabbet.
böyle yapıyor ya. Bir dakika Mircancığım bakın burası çok önemli.
Tabii Nihat'ın sözüdür o. Bakın burası çok önemli.
Tabii.
Yıllardır onu söyler.
Orada da mı söylemişler bakın burası çok önemli.
Buraya dikkat çekilecek.
Yok ben söylüyorum şimdi. Burası çok önemli çünkü ne diyor?
Ha peki.
Heh.
Bakın e, kız güveniyorum sana dedikten sonra Ömer Yeşilbaş adlı baş dansçı, baş dansçıyla Taş e,
Hı.
Evet abi.
adlı şarkıcı. Biraz sapıktır ama diyor. Murat'tan bahsediyor yani. Biraz sapıktır ama. <laughs> Bircan niye gülüyorsun? Nihat niye gülüyorsun?
Hayır.
Abi bir insan patronla böyle konuşur mu ya?
Çok iftira atmış Murat'a.
Çok iftira atmış.
Ki Murat evli barklı bir adam.
Murat çok temiz düzgün bir çocuktur.
Bir de ne, ne sapıklığını görmüş olabilirsin. Ne biçim konuşuyorsun adamla? İlk o zaman sapıksa niye kızı oraya çağırıyorsun adamın evine?
Aa, Murat çok efendi.
Adamın yanına. Kıyafet giy diyorsun, seksi kıyafet giy, beste verecek diyorsun.
Adam bir... Biraz sapıktır ama diyor. Kız da gülüyor burada. Kız da sürekli pas halinde. Gelsin bir büyütelim de güldüğü yeri de gösterelim.
Kızın sürekli gülmesi peki?
Kız sürekli bir gülüyor. Büyütebilir misin Ali? Evet bakın biraz sapıktır en altta. Biraz sapıktır ama altta da gülüyor kız. Sonraki sayfaya geçelim. Mesajın devamı ve son sayfa.
Hı.
Diyor ki yapacaksan da Türkiye'nin popstarlarıyla yap ama... Eyvah.
Ay okuma sen, okuma.
Ama yok diyorsan da beni
Ne diyorsun abi sen de?
Şey Ömür ne yapıyorsun?
uğraştırma diyor. E, yapacaksan diyor canım yani buradaki yap, yapmak
<laughs>
E, koreograf.
kelimesi.
Ka- koreografi.
Koreografi yapacaksan diyor.
Ya yani ya. Bakın burası çok önemli.
Kardeşim koreografi yapacaksan diyor dansçı kız işte, koreografi yapacaksan eğer bu koreograflarda zorlanmayacaksan.
Bakın. Seksi kıyafetle mi yapılıyor bir tek?
Evet, Nihat son derece iyi niyetli bir şekilde Türkçeleştiriyor.
Ay ne yapayım yani?
Vay arkadaş ya.
Evet.
Allah Allah.
Yapacaksan da öyle yap diyorsun.
Yapacaksan da diyor Türk...
Kendini Murat'la harcama mı diyor kıza?
Hayır diyor ki yani böyle gidip ikinci sınıf, üçüncü sınıf e, adamlarla takılma, ben seni Murat'la tanıştıracağım. Yapacaksan da Türkiye'nin popstarlarıyla yap. Ama yok diyorsan da beni uğraştırma diyor Ömer. Yeşilbaş.
Ömer de gider yaptı yani. Ee, güzel.
Kız da diyor ki bak e, bana yardım etmek istiyorsan o zaman yardım et.
Kız da tam gaz.
E, ama seks falan olmaz diyor. E, büyük, yani,
Kız, tabii canım kız namuslu tertemiz kızımız yani böyle bir şeyde.
Ha açık açık söylüyor, çocuğu anlamış çünkü.
Helal olsun
tabii tabii.
Evet sonra
kızımıza.
E,
Vallahi kızı takdir etti.
ay çok eğleniyorum şu an.
sonra diyor ki sana daha nasıl yardım edeyim kızım diyor yani. Sana daha nasıl yardım edeyim? Seni Türkiye'nin en iyileriyle tanıştıracağım. Daha ne yapayım diyor. Seni Türkiye'nin en iyileriyle tanıştıracağım. Daha ne yapayım diyor.
Çok başarılı bir kardeşimizmiş.
Ee, seks olmazsa sen zor star olursun diyor kıza.
Oo.
Sana sanki benimle seks yap diyorum diyor.
Yalnız burada işin bak
Bak tam böyle
Ya
Ömür.
yuvarlamak durum.
Ömür.
Yani tam yuvarlamak durumundayım Nihat burada.
Ya Ömür.
E bayağı bir yuvarlama.
Ömür ne yapıyorsun?
Yani çocuk yuvarlamış esas.
Çocuk yuvarlamış da.
Ömür ne yapıyorsun senin o seslen dostum?
Yani şu.
Sana sanki benimle şey yap diyorum diyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Dostum.
Ömürcüm bu iş Murat'ın haberi yoktur. Ben asla inanmıyorum.
Murat'tan açıklama var zaten.
İnanmak istemiyorum. Yani asla inanmıyorum ama maalesef maalesef gerçek bu. Kızlarımıza sahip çıkalım.
Gerçek bu derken mesela hangisi?
Kızlarımıza sahip ya sektörde var böyle.
Ha.
Yani bu çocuk yazmış mı yazmamış onu da tam bilemem. Yargı gider mahkemeye
O sadece
Çocuğun
vesaire.
Murat'ın
açıklamasını da ekrana
Ha,
sapık olduğunu
getireceğiz.
çocuk ne diyor?
yazmış.
Çocuk ben yazdım diyor mu?
Dur dur o açıklamayı da getireceğiz.
E tamam.
Murat'ın da açıklaması var. Çok önemli. Ee, şimdi devam edeyim ben. Bitiyor zaten diyalog.
Ha.
Evet.
Ee, sana sanki benimle yap diyorum diyor.
Hı hı.
Kız da diyor ki bu benim için değil diyor. Ben de büyük bir şarkıcı diyor. Ben de büyük bir şarkıcı.
Ne?
O benimle tanışmak istiyorsa olur. O kadar diyor.
Oo.
Evet o benimle tanış... Yani bu da bir giderli konuşmuş.
Hatun şöhretli çıktı.
Ben de büyük bir şarkıcı. O benimle tanışmak istiyorsa olur. O kadar diyor. Sonra çocuk bozuluyor kızın bu çıkışına ve tamam burada kopmuş yani film.
Kopar tabii.
Engellemiş mi?
Ee, burada film kopmuş.
The end game over.
Tamam. Ha, tamam sen takıl o zaman ikinci sınıf aranjörlerle diyor.
The end game over. Takıl.
Oo gider. Şey yapmış.
Çocuk artık gider yapmış. Tamam sen o zaman ikinci sınıf aranjör.
Yalnız.
Ben çocuğun şeyini merak ediyorum. Ben anladım hani çocuğun şeyini de.
Sonra Cüneyt diye birinden bahsediyor.
Hani son açıklamasını merak ediyorum. En son
Bak kız Cüneyt diye birinden bahsediyor. Cüneyt benim abim, arkadaşım diyor, herhalde bir aranjör falan herhalde. Tam bilmiyorum.
Evet.
Belki sen daha iyi bilirsin ama.
Ha, aa.
soyadı ne acaba?
Tamam ya görürüz diyor ileride abi ablayı diyor çocuk.
Eyvah.
Tamam iyi şanslar sana diyor.
Tam Türk filmi ya. Tecavüzcü Coşkun sahnesi.
Bir şey
Gel
Tamam diyor.
soracağım. Türk filmi.
kızım seni bir şöhret yapayım. Gel seni şöhret yapayım.
Türk filmi ama kız da Rus tabii.
Vardı bir ara.
Ee, ama kız erken uyanmış işe yani.
Yılmaz Yılmaz Erdoğan öyle bir şeyi vardı, hatırlıyor musun?
Neymiş?
Saldıray diye.
Ee, şeyde bir demet tiyatro.
Saldıray tiplemesi vardı. Bir demet tiyatroda.
Tabii Saldıray abi.
Aynen direkt Saldıray olmuş.
Evet. Diyordu ya e,
Saldıray dese Saldıray'ın gerçeği vardır ha Saldıray.
neymiş?
Bir aranjör kardeşimizden Cebellezi'dir ismen, anladın mı?
Öyle mi?
Saldıray değildir.
Saldıray abi şey diyordu ya, canım üzerindekileri çıkar, konuştuklarını anlamıyorum.
Başka biridir yani.
<laughs> O çocuk şu anda kesinlikle öyle.
İkiz yatak. İkiz yatak mıydı onunki?
İkiz yatak Saldıray.
Ha.
Çocuk ne demiş abi?
Ha, çocuk ona,
O önemli ben.
Hayır, ondan önce Murat ne demiş?
ona en sona bırakıyoruz. Önce Murat ne demiş?
O önemli.
Murat Dalkılıç.
Murat ne diyecek abi? Murat'ı tanımasak şimdi yani.
Nihat, bu Bircan,
Bu çok
Anladın mı Murat?
bu
ayıp bir şey ama.
Murat çok efendi, düzgün bir çocuk yani.
haber bu haber tabii kuvvetle muhtemel Rus şarkıcı bu mesajlaşmayı basına sızdırdı. Sözcü gazetesi bunu haberleştirdi. Hani kaynak olarak belirtelim. Bu bizim özel haberimiz falan değildir. Sözcü gazetesinin Emre Çevik'ti zannediyorum muhabirinin haberi. Ee, ondan sonra patladı iş ve Murat Dalkılıç ne dedi? Önce onu görelim.
Evet.
Onun açıklaması. Instagram sayfasını getir önce ekrana. Ee, o da olması lazım.
Murat'ın ne alakası var abi Murat'la?
Murat Dalkılıç ne demiş? Evli barklı adam uzun bir açıklama yaptı. Şimdi o açıklamanın akaryazı versiyonunu göreceğiz. Gelsin Ali. Evet değerli izleyenler, Murat Dalkılıç derhal o Ömer Yeşilbaş adlı baş dansçısını işten kovduğunu söylüyor.
Ya doğrusunu yapmış yani.
Çok doğrusu bu zaten.
Doğru.
Çünkü içerisinde düşünsene, arkanda şöyle da, arkanda dans etmekten, evet evet.
Ama tabii yargısız infaz yapmayalım yine. Çünkü adamın açıklaması da var. Onu da ekrana getir.
Tamam yapmayalım evet ama ilk önüne düştüğün zaman düşünsene. Benim arkamda dans etmek için varsın. Arkamdan iş çevirmek için değil. Yani bazı dansçıların e, ve de vokalistleri, bak bunu özellikle söylüyorum. Solistinin önüne geçme kaygısını ben izliyorum ve görüyorum, biliyor musun ekranda?
Allah Allah.
Tabii canım. Yani e, hani var ya, sizin vokalistlerinize üzerinizi değiştirmek için birkaç dakika izin veriyorsunuz ve onlar sahne yapıyor ya.
Evet.
Ben orada o kibiri görüyorum yani. Hani iyi ki gitti de hani biraz sahne yapıyoruz. Bazı vokalistler, bazı dansçılar kendilerini çok daha fazla öne geçirmeye çıkar çalışıyorlar.
Ama çocuk kendi adına bir şey söylememiş canım burada şimdi.
Ama bak şöyle bir şey var.
Çocuk kendi adına bir çalışma yok yani burada.
Arkasından ama bak arkasından iş çevirme psikolojisini de sevmiyorum.
Ha belki onun adını kullanacaktı, kendi evine çağıracaktı, kendisi için
Kullanma. Heh.
Yazışmalar gelsin.
Bir de sapık kelimesi kullanılıyor orada.
başka bir şey yapacaktı. Evet evet yani
Olacak iş değil ama bazıları öyle, kabul et. Bazı vokalistler neredeyse solisti şey yapacak.
hayır, o, baş, o başka bir tartışma konusu ama şuradaki meselede yani onunla
Ha, evet. Evet.
Aç, başlıkları değişti.
alakası yok. Ben Murat'a, Murat bizim sevdiğimiz bir sanatçı arkadaşımızdır.
Çok da efendidir.
Çok efendi, çok düzgündür.
Çok.
Eşini de çok sever, eşine de çok bağlıdır.
Evet.
Ee, gerekeni de yapmıştır.
Evet, bence doğru hareketi yapmış. Çünkü sinek küçüktür ama mide bulandırır.
Bu bu arada ben de çok ünlü bir sanatçıyım diye, diyen e, Rus şarkıcı Taşa'nın klibini de bulmuş arkadaşlarımız.
Hanımefendinin, Taşa'nın.
Bir görelim
Taşa
O çok güzel.
bakalım Taşa ne diyor?
patladı işte taşa.
Evet, Ömer Yeşilbaş da neyi, o mesajları göstererek mi yapmış açıklamayı?
Yani.
Aa evet.
Özetle diyor ki, ha, özetle diyor ki Ömer Yeşilbaş, uzun bir açıklama ama diyor ki bunlar diyor fotomontajdır diyor. Taşa adlı Rus şarkıcı meşhur olmak istiyor diyor. Bunun üzerine beni kullandı diyor ve ben <clears throat> mahkemeye gitme hakkımı kullanacağım diyor ee,
Meşhur.
Zaten zaten mahkemede de e, bu işin montaj mı olduğu e, yoksa kendi elinden mi atıldığı çok bariz bir şekilde ortaya çıkacaktır.
Ömer Yeşilbaş.
Mahkemeye gitme yoluna gittiyse yapmamıştır diyelim. Çünkü şu anda kendi iddiası bu ve biz ona inanmak durumundayız şu anda.
Yapmamıştır da diyemeyiz, yapmıştır da diyemeyiz.